Dijital dünyada attığımız her adım kaydediliyor. Üstelik sadece sosyal medya paylaşımlarımız değil, neyi arattığımız, hangi sokaktan geçtiğimiz, hatta sabah kahvemizi nereden aldığımız bile dijital izlerimize dahil. Ve işin ürkütücü tarafı şu: bu veriler sadece toplanmıyor, birileri tarafından izleniyor, analiz ediliyor, satılıyor. Kimi zaman da manipüle edilmek için kullanılıyor. Bugün telefonunda bir ürün aratıyorsun, ardından saatlerce, hatta günlerce ürünle ilgili reklamlar karşına çıkıyor. Bu artık sıradanlaştı. Ama bu sistemin arkasındaki teknoloji, düşündüğünden çok daha derin çalışıyor. Sen Google'da yalnızca yeni bir yastık diye arattığında, sistem yalnızca yastık reklamı göstermiyor. Aynı zamanda uykusuz olabileceğini, stresli olabileceğini, hatta sağlığına dair ipuçlarını dahi çıkarıyor. Çünkü veriler bir araya gelince, senin hakkında senin farkında olmadığın şeyler bile ortaya çıkıyor. İşte dijital mahremiyetin esas sorunu da burada başlıyor. Eskiden gizlilik dediğimiz şey, fiziksel bir sınıra dayanıyordu. Şimdi ise o sınır tamamen dijital. Ve bu sınırı aştığında çoğu zaman fark etmiyorsun bile. Çünkü çoğu uygulama, veri iznini kabul et butonuyla gizliyor. Sen bir uygulamayı kullanmak için onay veriyorsun ama o sırada rehberine, mikrofonuna, konumuna, hatta bazen kamerana bile erişim izni vermiş oluyorsun. Bunun sonuçları sadece reklam görmek değil. Örneğin bazı ülkelerde kredi skoru belirlenirken senin sosyal medya davranışların da dikkate alınıyor. Çin'de geliştirilen sosyal puan sistemlerinde bir kişinin sosyal çevresi, paylaşımları, hatta çevrimiçi yaptığı yorumlar bile doğrudan günlük yaşamını etkileyebiliyor. Konser bileti almak, toplu taşımaya binmek, kredi çekmek. Bunların hepsi dijital izlere bağlı olarak değişebiliyor. Bu sistemler dünyada yaygınlaşıyor. Yani mesele yalnızca gizliliğimizin ihlali değil, mahremiyetin yaşam standartlarını bile etkileyebileceği bir döneme giriyoruz. Bir başka örnek daha çarpıcı olabilir. 2023'te yaşanan bir olayda, bir alışveriş uygulaması kullanıcının hamile olabileceğini tahmin edip, kadına doğum öncesi ürünler göndermeye başladı. Kadının ailesi henüz haberdar bile değildi. Yani algoritmalar bazen bedenin senin kadar farkında olabilir. Bu kadar ileri bir veri analizi bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Biz sadece dijital bir kullanıcı değiliz. Sürekli izlenen ve profili çıkarılan bir hedef haline geldik. Peki biz buna nasıl izin veriyoruz? En temelde, her çerezleri kabul et butonuna bastığımızda.
Birçok kullanıcı, verilerinin kimlerle paylaşıldığını, hangi ülkelere aktarıldığını ya da ne kadar süreyle saklandığını bilmiyor. Çünkü bu bilgiler ya uzun yasal metinlerin içine gizleniyor ya da hiç gösterilmiyor. Dijital mahremiyetin en büyük sorunu da işte bu. Kontrol elimizdeymiş gibi görünüyor ama aslında kontrol bizde değil. Bu durum sadece bireyleri değil, toplumu da etkiliyor. Mahremiyetin azalması, insanların özgürce düşünmesini, konuşmasını ve sorgulamasını da sınırlandırıyor. Çünkü sürekli izlenme duygusu, insan davranışlarını baskılayan bir etkiye sahip. İnternette özgürce bir şey yazmak artık eskisi kadar kolay değil. Acaba bu yazdığım kayıt altına alınır mı? Ya da bu fikir bir yerde karşıma çıkar mı? Soruları hepimizin zihninde dönmeye başladı bile. İşin ironik tarafı şu: teknoloji, hayatımızı kolaylaştırmak için var ama aynı zamanda bizi şeffaflaştırıyor. Ve bu şeffaflık, güvenlik değil, denetim üretiyor. Daha fazla kontrol, daha fazla yönlendirme ve bazen de daha fazla manipülasyon. Tüm bunların farkında olmak bir fark yaratır mı? Evet, belki sistemin tamamını değiştiremeyiz ama daha bilinçli kullanıcılar olmak mümkün. Hangi uygulamaya hangi izinleri veriyoruz? Konum paylaşımı açık mı? Kamera ve mikrofon erişimleri neden sürekli aktif? Bunları sorgulamak, dijital dünyada birey olarak biraz daha görünmez, biraz daha özgür olmamızı sağlayabilir. Ve belki de şimdi düşünmemiz gereken en önemli soru şu: Mahremiyetin olmadığı bir dünyada gerçekten özgür olabilir miyiz? Dijital kimliğimizi bu kadar çok paylaştığımız bir çağda, bize ait olan ne kadar şey gerçekten sadece bize ait? Eğer bu konular seni de düşündürüyorsa ve böyle içeriklerin devamını görmek istersen, destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.